Selam arkadaşlar. Bugün sizinle Evet arkadaşlar, bir bak oldu. Arkadaşlar bugün sizinle Five Nights at Freddy's iki oynuyoruz. Birinci oyunu bitiremedim de iki, yani sorması ayıp ama neyse boş verin. New Game deyip başlıyoruz. Grand Opening. Bu oyunda daha çok robot var arkadaşlar. Bu beni daha da bir zorlayacak galiba. Bu, bu oyunun efektleri ilk oyundakinden bir tık daha güzel arkadaşlar. Yani kamerayı açıp kapattığımız gözüküyor. Aa, dur yanıt vermiyor oyunum. Mobilden oynuyorum. Hemen girelim oyunumuza. Evet. Flashlight
Uh, hello? Hello, hello?
E şöyle bir olay var.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see.
Ay dayanamıyorum. Sus. Bakın kamerayı açtım. Bu ortam karanlık gözüküyor. Feneri kameralardan tutuyoruz. Bu adamların geldiğini gösteren yer. Bu oyunda bir yerde... Allah! Ekber! Lan ne oldu size? Eski olmuş bunlar. Neyse abim. Tipleri biraz daha garip. Bunlar toyların. Music box. The Mangle. Mangal mıydı lan bunun adı? Allah baloncu evlat. Ne lan? Nasıl bir tip? Bak Mangle'ı görüyorsunuz. Neyse. Bakın kamerayı açtım gözüküyor yani bildiğin. Gelişmiş oyun. F N A F'ın gelişmiş var. Orada bakın enerji gitmiyor bu. Bu oyunda enerji sınırsız arkadaşlar. Flashlight'tan enerji gidiyor bakın. Flash, flashlight. Biraz bakalım. Daha kimse şu otlardan çok korkuyorum ya. Allah! Heh, etmeyin hareket korkarım. Tabi olaylara başlandı. Ben bu bunlar bu tiplerde kalacağım. Neyse.
Bu oyunda robotları maskeyle gönderiyor. Freddy maskesi bakın. Bayağı da bir gerçek yapılmış. Bir kere eşyaları yemek için falan açmak için üzerlerine basılı tutmamız lazım. Şu eğer şuradaki Toy Freddy'nin burnuna basınca Kopernik. Arkadaşlar bir olay oldu da geri geldim. Önüm eski Fox'a önümüzden Fox'u balıklama atlıyormuş üzerimize, öyle de bir yorum hatırlıyorum. Bak. Ya şu Mangle. Allah! Bunu çevirmem lazım herhalde. Saatte ikiymiş. Aa! Mangle'ın Allah ödüm koptu vallahi. Hii! Bu ne çıktı lan? Nerede bu? Toy Bonnie. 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 Bonnie'cim. Bak neredesin? Aa abi bir lira çalayım dermişçesine bir tipi var ya. Neyse. Foxy, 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 Foxy. Oh. Oh. Vallahi çok komik. Anacım. Lan. Kutusunu sarayım ya. Toçik hala önümde bana bak. Bu televizyon mu abicim, bu ne? Havalandırma lan bu. Kocaman. Bana ne bakıyorsun? Ha? <laughs> Öldüm ben. Gitti mi? Oh, gitmiş. Bak bu ne lan, hala önümde. Aç mı izleyeceğiz? Bak.
Hala bana bakıyor. Yalt ediyorum. Anacım, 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 anacım. Aa, sadece.
Dersi varmış, duydun mu?
Evet arkadaşlar. Neden göstermem yemin ederim yüz göstermemde şu an bir sıkıntı çıktı ufak. Çok minik bir sıkıntı. Alo, alo, alo. Hı?
On beş beş, on beş elli beş.
Saat altı olmadı.
Şimdi dört ders var.
Oyun, oyunun oyun iki hafta önce demodaydı.
Sınıf öğretmen dersi.
Yani daha gelişme süreci.
İki tane sınıf öğretmen dersim var. Haberin olsun. Niye suçluyorum burada?
Evet arkadaşlar, ufak bir sıkıntı oldu da devam edeceğim arkadaşlar. Bir de lafım bölündü. Daha iki hafta önce oyun demodaydı. Şey daha dün e, full sürümü Play Store'a yayınlandı. Yorumlara link bırakacağım. Onu o linke tıklayıp oyunu indirebilirsiniz. Daha iki hafta önce demodaydı oyun. Alo. Kamera. Ana. Kamera yok lan. Kamera gitmiş kamera. Kamera. Oyun başlasın bir buluşacağım. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi e, benim telefonun şey sürümü biraz kasılıyor. Neyse. Bunu oyunu defalarca öğretmedim. Old Foxy'yi daha göremedik. Tipini. Toylar çok tatlı. Toy Freddy göbek bırakmış. <laughs> Ben de görmüş oldum. Ay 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 ay, açmak istemiyorum yani. Bu müzik bak. Enerjiyi de çok harcayamam arkadaşlar. Sıkıntı ya bu oyun. <laughs> Şaka şaka. Enerji yok ki bu oyunda. Kamera öyle kaldı.
Heh. Biraz da şu feneri açayım bakın. Ve şöyle yapayım şu olayı arkadaşlar. Bir şey fark ettiniz mi? Restoran daha büyük bu sefer. Tık daha büyük bir restoranttayız. Güvenlik görevlisi olarak. Ve altımıza sıçacağız arkadaşlar. Yüzde yüz. Evet, altıma sıçacağım ben bu oyunda yani. Şöyle. Daha doğrusu ben sıçmayacağım. Karakterimiz altına sıçacak arkadaşlar. Çünkü <laughs> bunlar ödünü kopardı. İşte öyleydi. Dur, ekranı çeviremiyorum. Başlat. İnşallah değil. Şimdi şey. Ay nasıl? Mangle. Mangal kız. Onun adı Mangle arkadaşlar. Diğer ad, vücudu olduğunda adına Toy Foxy. Evet, Toy Foxy bir yerde Mangle kız. Evet, kız. Ya, bu oyunda tam dokuz karakteri var. Bir, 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 beş, bir beşi Wither'lar. Yalnız dört tane Withered gözüküyor ama oy-, oyunların sonunda Withered Golden Freddy geliyor. O beşinci kalanlarda Toy, yani Toy Golden Freddy falan yok. Daha doğrusu oyunda on tane karakter var Puppet'ı sayarsak. Ya komik komik oyun ya, komik. Uzun zamandır Five Nights at Freddy's. Anacım. Evet galiba. Evet, öldüm ben galiba. Toy Bonnie. Bonnie bak. Göster kendini, tatlı tatlı sevişelim. Ben galiba yandım bir süre sonra. Old Foxy'yi hala göremedik. Foxy, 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 Foxy. Foxy çekiyor canım ama ben şu an Fox'u göremiyorum.
Ulan müzik box çeviriyor. Boçika gene kafamın önünde be. Şuraya gel. Hala burada ya. <gasps> Freddy! Aman. Geçti. Hadi. Freddy ne yap? Allah. Vay. Ay gitti gitti. Oyun hala piyasaya çıkmadı henüz. Amanı. Paketten şaplak yiyeceğiz birazdan, hazır mısınız? Müzik box çeviremezsem yanarım. O Allah'tan daha çıkarmamış kafasını. Vallahi öl ölüyorduk az kaldı. Bir saniye, ufak bir işim çıktı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bu ne kanka?
Ee, nana.
Bu ne kanka?
Eren'cim merhaba de herkese.
Merhaba da kanka, bu ne?
Five Nights at Freddy's iki.
Hı.
Selam. Alo, alo, acı.
Hoş geldin.
Aç bana.
Acı mı? Acı. İyi tipe bak.
Susar mısın?
Geçtim.
Susar mısın beyefendi? Arkadaş. Arkadaşın her gün sekiz saat.
Sekiz tane dersi var. Yani saat dördü dörtten sonra telefon açacak. Tamam mı? Yarın dörde beş kala var ya beşte saat e, beşe yirmi kala dersi var.
Evet arkadaşlar geç.
Tamam mı? Yok yani konuşuyorum.
Sadece saat beşte mi Perşembe günleri mi?
Sadece Perşembe günü altı dersi var. Dinle. Diğer zamanda yarın sabahtan itibaren bu telefon ona sadece öğlende yarım saat verilecek. Bir de saat beşi yirmi geçe verilecek. Bir daha verilmeyecek.
Hı, tamam.
Kanun. Duydun mu? Bak arkadaşına da yok hiç kusura bakma. Son dersin bittikten sonra al telefon diyeceğim. Bende olacak telefon bitti. Sende.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Uh, hello? Hello?
Ay sus sus oyunu anlamadım. Old Fox abi bekliyorum şu an. Dakika. Hadi hadi hadi. Böyle bakalım biraz vanolara.
Bundan parayı indirdik. Bundan parayı indirdik. Sen artistlik yapma bana.
Hey.
Ben artistlik yapmam.
Evet arkadaşlar.
Yandan parayı indirdik.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar, arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bayağı stresliyim arkadaşlar. Saat bir oldu daha yeni. De. Old Foxy da.
Oğlum daha iyi.
Anacığım o neydi? Benim gör. Allah kameramı bozdular. Laş laş bozuldu.
Kim gelmiş? Kim gelmiş?
Mangal mangal. Selam. Ne haber? Ne yapıyorsun?
Kanka taksana maskeni.
İyi. Yo bu buradan geçemiyor. Bir Old Fox geçebiliyor. Allah çevirmiş müzik box'ı. Paput uyanırsa elmayı yedik arkadaşlar. Dur. Daha kimse gelmiyor. Evet arkadaşlar.
Sen nasıl olacaksın falan.
Evet arkadaşlar. Neyse. Boş verin. Alo. Ani Adiko. Adito. Adiko. Selamun aleyküm. Bir Fox isterim.
Kardeşim. Ya Old Foxy'yi daha göremedim ya. Old Foxy işte. Saat iki bir de. Bu ne ya?
Bence
Birinci gecede çok saldırmadım.
videoyu dondur, bir şey diyeceğim. Sır.
Evet arkadaşlar. Toy Freddy şu an götü kaka kokmuş gibisi bana bakıyor.
Hello.
Lan! Yaklaştı bana, ödüm koptu lan.
O seni yiyebiliyor mu?
Yerse elmayı yerim.
Yok. O seni yerse sen de ayvayı yersin.
Neyi takşını takşını korkunç.
O seni yerse sen de ayvayı yersin.
Evet biliyorum. Acı gitti. Değil mi? Mandır bozuldu.
Yanında birisini.
İyi. Allah! Toy boyunca. Bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben sen video çekerken mi yapıyorsun? Sen video çekerken mi yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Old Foxy. Selam abi. İyi abi. Old Foxy'den çok manyak dayaklar yedim daha önce. Lan.
Buraya git, buraya tutacağım.
Lan. Aç. Old Foxy. Mangle mı lan?
Çünkü oradan gelebiliyor.
Evet. Bak şimdi.
Çünkü önümüzde.
Evet. Ben saat kaç bakmam lazım.
Dur.
Oh. Gene bu. Allah. İnsanım ben. Bakma bana, gözünü öpeyim bak. Kötü bir şey olacak kesin. Kesin. Kamerayı açarsam elmayı yerim.
Tamam,
Oo. Çok iyi. Çok iyi. Bir altı ver. Gidelim buradan ya. Lütfen.
dinliyorum.
Çok az. O az kaldı. O Lan! O Foxy'den pislik yedik hemen. Bu oyun, bu video oyun inceleme videosu. Sonraki videoda. Hoşça kalın. Bay bay.